Merhabalar sevgili gençler. Bu dersimizin konusu yansıma. Bu dersimizde yansıma nasıl oluyor? X eksenine göre, Y eksenine göre ve orijine göre yansıma şekilleri nasıl yapılır? Bunu öğreneceğiz. Hemen dersimize başlayalım. Bir şeklin veya nesnenin belli bir yere göre eş uzaklıktaki görünümüne yansıma denir. Şimdi burada dik koordinat sistemini görüyorsunuz. Burada bir üçgenimiz var. Bu üçgenimizin şurada bir x doğrusu var. X'e göre yansıması gördüğünüz gibi şuralar şurayla çakışıyor. Şu doğru şurayla, yani eş uzaklıkta bunlar. Şurası da burayla katladığımızda x ekseninde bu şekilde bu şekil çakışır. Burası x eksenine göre yansıma. Diğer şeklimize bakalım. Burada da yine aynı şeklimiz var. Bu sefer bu şekli şöyle y yani ordinata göre katlarsak aynı şekil, bakın eş uzaklıkta şurası buraya eşit, burası da burayla eş. Bu da y eksenine göre yansımadır. Y eksenine göre yansıma ve orijine göre yansıma da bakıyoruz, köşeler şuradan aynı uzaklıkta, sonra şu dik uzaklık ve yani bu şeklin hem x'e göre hem de y'ye göre yansıması alındığı zaman orijine göre yansıması alınmış olur. Bunlarla ilgili şimdi sorularda çözeceğiz. Yansıma hareketi sonucunda şeklin boyutu ve biçimi değişmez. Bu çok önemli. Şekil büyüyüp küçülmez veya şekli kesinlikle değişmiyor. Sadece şeklin yönü ve yeri değişiyor. Yönü değişebilir. Yeri de değişiyor. Ama hiçbir zaman boyutu ve biçimi değişmiyor. Doğru boyunca yansıma aynı zamanda şeklin simetrisidir. Mesela x eksenine göre yansıması x eksenine göre simetrisi oluyor veya y eksenine göre simetrisi oluyor. Şimdi burası önemli. X eksenine göre yansımada x ve y noktalarımız var. X eksenine göre yansıma olduğunda bakın x ekseninde x'ler değişmiyor. X'i aynı kalıyor. Sadece y'yi eksiyle çarpıyoruz. Y ekseninde de y'miz aynı kalıyor. Y'miz aynı. X'imizin işareti değişiyor. Orijine göre yansımada da her iki noktanın da değerini eksiyle çarpıyoruz. Eksi x'i eksi y olur. Şimdi ne oldu? X ekseninde x'lerimiz aynı. Y eksenine göre yansımada y'ler aynı. Orijine göre yansımada da her ikisini x ile çarptık. Hemen bununla ilgili bir örneğimizi yapalım. Şimdi A 5'e 3 noktasına x eksenine göre yansımasını yazalım. Ne dedik? X eksenine göre yansımada x aynı kalıyor. Y'yi ne yaptık? Eksiyle çarptık. 5'e eksi 3 olur.
Burada bir B noktamız var. B noktasında y eksenine göre yansımasını yazdık. O zaman B noktası aynı kalacak. X'i eksiyle çarpacağız. Eksi 2 ile eksi 2 ile eksi ile çarparsak artı 2 olur. 2'ye eksi 4 noktası olur. Orijine göre yansımada da her iki noktamızı da eksiyle çarpacağız. Burası da eksi 3'e eksi 7 olur. Yansımaları bu şekilde yazabiliriz. Yandaki şeklin x eksenine göre yansımasını çizelim. Şimdi x eksenimiz neresiydi? Şurası. Burayı katladığımızda hemen bu altta da yine aynı şekil oluşmalı. Şimdi bakıyoruz. Şurası 1'e 1. Birinci noktamız bu. İkinci noktamız yine bu. Diğer noktamızı işaretleyelim. Diğer noktamız da 2'ye eksi 4'tü. Bu da sadece y değişiyordu. Eksi 2, x'imiz aynı kalıyor. Eksi 4. Şimdi noktalarımızı belirledik. Hemen bunları şöyle birleştirelim. Böylece x eksenine göre yansımayı çizmiş olduk. Bunu bu şekilde x eksenine göre katladığımızda bu iki şekil birbiriyle çakışır. Diğer sorumuzda da yandaki şeklin y eksenine göre yansımasını çizelim. Şimdi y eksenimiz burası. Y eksenine göre yansımayı çizerken y'lerimiz aynı, sadece x'ler değişiyordu. Şurası 1'e 2, eksi 1'e 2 olacak. Birinci noktamız bu. Diğer noktamız 1'e 3, pardon, x'imiz 3, y'miz 2, x'imiz eksi 3, y'miz 2. İkinci noktamız bura. Üçüncü noktamız da neresi olacak? 1'e 4, 1'e eksi 1'e 4 olacak. Üçüncü noktamız da burası olacak. Yani bu şekli y'ye göre katladığımızda her iki şekil birbiriyle çakışması gerekiyor. Burası bakın 2 birim, burası da 2 birim. Evet, bu şeklimizde y eksenine göre yansımayı çizmiş olduk. Yandaki şeklin orijine göre yansımasını çizelim. Orijine göre yansımada ne yapıyorduk? Hem x'i hem y'yi x ile eksiyle çarpıyorduk. Burası 1'e 1. O halde orijine göre yansımasında eksi 1'e eksi 1 olacak. Birinci noktamız bu. Diğer noktamız x'imiz 3, y'miz 1. Orijine göre yansımada eksi 3'e eksi 1 olacak. Şöyle ikinci noktamızı da belirledik. Ve üçüncü noktamızın x'i 2, y'si 3. O halde x'i eksi 2 olacak. Y'si de eksi 3 olacak. Şöyle üçüncü noktamızı da belirledik. Şimdi bu üç noktamızı birleştirelim.
Ve orijine göre bu şeklin yansımasını çizmiş olduk. Yani hem x'e göre hem de y'ye göre yansımasını almış olduk. Diğer sorumuza bakalım. Dik koordinat sisteminde F harfi önce y eksenine göre, daha sonra elde edilen görüntü x eksenine göre yansıtılıyor. Elde edilen görüntü nasıl olur? Şimdi şöyle bir dik koordinat sistemimiz olsun. X'e Y dedik. F harfimiz varmış. Bu F harfine önce y eksenine göre, y ekseni neresiydi? Şurası. Buna göre yansıttığımızda şöyle aynı uzaklıkta şöyle bir şekil elde edilir. Daha sonra bu görüntünün x eksenine göre, yani şuraya göre tekrar yansıması alınıyor. Şöyle aynı uzaklıkta şöyle bir görüntü elde edilir. Elde edilen görüntü son şeklimiz şu şekil olur. Bu şekli elde ederiz. Evet, burası da önemli. Aşağıdaki noktalar istenilene göre yansımalarının koordinatlarını bulalım. Şimdi x'e göre, y'ye göre ve orijine göre yansıma yapılacak. Bunların yeni koordinatlarını yazmamız isteniyor. X eksene göre yansımada x'imiz aynı kalıyor. Y'miz eksiyle çarpılıyor. B noktası x eksenine göre yansımada x'imiz aynı kalıyor. Y'miz eksiyle çarpılıyor. Bu kadar. Y eksenine göre yansımada da y'miz aynı kalıyor. X'imizi eksiyle çarparsak eksi 3'ü eksiyle çarparsak artı 3 olur. Burada da yine D noktası y eksenine göre yansıması alınacak. Y'miz aynı kalıyor. X'imizi eksiyle çarparsak eksi 4'e eksi 2 noktası elde edilir. Evet, orijinde de hem x'i hem de y'yi eksiyle çarpacağız. Burası 5 olur. Y de 1 olur. 5'e 1 noktası elde edilir. F noktası da yine orijine göre yansıması alınacak. Her iki noktayı da eksiyle çarparsak eksi 7'ye 4 noktası elde edilir. Diğer sorumuza geçtik. Köşe koordinatları A 3'e 1, B 3'e 5, C 6'ya 1, D 6'ya 5 olan ABCD dikdörtgeni x eksenine göre yansıtılıyor. Buna göre yansıma sonucundaki ordinatlarının toplamı kaçtır? Şimdi A 3'e 1 noktamız var. B 3'e 5, C 6'ya 1 ve D 6'ya 5 noktası var. Bunların hepsinin x eksenine göre yansımasını önce alalım.
X eksenine göre yansımada x'ler aynı kalıyordu. Y'yi eksiyle çarpıyorduk. Diğer B noktası x'imiz aynı kalıyor. Y'yi eksiyle çarpıyoruz. Hepsi x eksenine göre yansıması alınacağına göre x'lerimiz hep aynı. Y'lerin hepsini ne yapıyoruz? Eksiyle çarpıyoruz. Sadece y'leri eksiyle çarptık çünkü x eksenine göre yansıma aldık. Yansıma sonucundaki ordinatlar şunlar: eksi 1, eksi 5, eksi 1, eksi 5. Evet, bunların bizden ordinatlarının toplamını istiyordu. Ordinatların toplamı ne olur? Eksi 1, ordinat y noktası oluyor. Artı eksi 5, artı eksi 1, artı eksi 5. Evet. Eksi 6, eksi 7, eksi 12 olur. Buradaki yansımaların sonucu eksi 12 olur. Yukarıdaki kareli kağıtta şeklin D doğrusuna göre yansımasını çizelim. Şimdi bu şeklin yansımasını çizerken şuna dikkat etmemiz lazım. Bu şeklin önce altına ayrı bir şekil, üstünde ayrı bir şekil olarak düşünelim. Şimdi şurayı ayrı bir şekil olarak düşünürsek bunun yansımasını üst tarafa şöyle çizebiliriz. 2 tane yukarı, 1, 2, 3 tane şöyle 2 tane. Bunun yansımasını yukarı çizdik. Şimdi bunu tam aşağıya D doğrusuna göre yansımasını çizelim. 1, 2, 3, 4 tane aşağıya geldik. 2 tane, şöyle 3 tane aşağıya iniyoruz ve bir kare şu şekilde birleştirsek bu şeklin D doğrusuna göre yansımasını çizmiş olduk. Bugün sizlerle yansıma konusunu işledik. Bir dahaki dersimizde görüşene kadar hepinize iyi çalışmalar.